E, bir düğün olsa, bir eğlence olsa normal, orada dekolte bir kadın olsa ve onunla mesela halay çekse, şey yapsa, oynasa vesaire, bu gayet doğal oluyor. Bunun için hiç kimse aa ne yapıyorsun sen yanlış bu demiyor.
Daha yapmayanı böyle eleştiriyorlar değil mi?
Ama evet ama mesela e, başka bir ortamda bir kadın Allah var dediği için eleştiriliyor. Neden? Çünkü diyor kıyafeti dekolte. Ama bak yani kıyafeti dekolte olduğunda başka herhangi bir şey yaptığında, televizyonda karşısında talk show yaptığında veya oynadığında veya herhangi bir şekilde bir televizyonda herhangi bir başka bir programda görev aldığında bu çok doğal geliyor.
Hayranlıkla izliyor.
Hayranlıkla izliyor. Bakıyor değil mi? Onu izli, sürekli izliyor, devam ediyor. Hiçbir şekilde de aklında bir aa yanlış yapıyor bu diye bir eleştiri de sunmuyor. Ya bu yaptığı doğru değil diye ona hatta tebrik ediyor.
Evet.
Çok güzel söylüyorsunuz diyor. Mesela birçok konuşmacı var öyle. Birçok köşe yazarı, birçok talk showcu var. Dekolte giyinen tebrik ediyor. Ama o kadın Allah var dediği anda bir anda öfkeleniyor. Bak Allah ayette şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'a sığınırım. Sadece Allah anıldığı zaman ahirete inanmayanların kalbi öfkeyle kabarır diyor Allah. Oysa ondan başkaları anıldığı zaman
Boş muhabbetler bir
hemen sevince kapılır diyor Allah. Seviniyor adam Allah'tan başkasını andığı zaman. Ama Allah anıldığı zaman öfkeleniyor. O zaman burada düşünüp bu ayeti göz önüne getirmesi gerekiyor ve çok dikkat etmesi gerekiyor. Allah çünkü bak ne diyor? Sadece ahirete inanmayanların kalbi diyor öfkelenir diyor. Demek ki sen ahirete inanıyorsan, demek ki Allah'a inanıyorsan, hesap vereceğini düşünüyorsan, o zaman Allah var diyen insanlara itiraz etmeden önce düşünmen gerekiyor. Ya hoş yanlış bir şey olsa, yanlış bir şey söylense ve kardeşini eleştirirsin. Zaten mümin için eleştiri nimettir. Mümin, mümini eleştirir. E, mümin, mümini Allah'a hatırlatır. Onun için mümindir. Ve kardeşi de büyüklenmez. Değil mi? Yani müminin özelliği budur. Büyüklenme, müstekbirlenme olmadığından dolayı da eleştiriyi nimet mantığıyla alır, yanlışını düzeltir zaten. Ama sen eleştirmek için eleştirmiyorsun.
İnşallah.
Çünkü mesela eleş diyor ki yanlış yapıyorsunuz. Peki sen ne yapıyorsun hocam diyorsun. Doğrusunu sen söyle, sen yapalım. Senin söylediğini yapalım diyorsun. E ben bir şey yapmıyorum diyor. Yani ben ayrıyım. Yani ben öyle bir durumum, öyle bir konumum yok benim diyor. Senin konumun ne peki diyorsun? Ya ben ayrıyım diyor. Nasıl ayrı? <laughs> Ayrı ne demek? Bu dünyada yaşamıyor musun? Sen insan değil misin? Yani neyse. Allah herkesi imtihan için gönderiyor. Herkese aynı farzlar var. Az önce Oktar gönderdi, söyledi. Bu ayrılıkların, bu yanlış e, birçok fikirlerin, yani ayrı olan olanların diyelim, e, ayrı olmasının bir mantığı, bir şeyi yok. Allah herkese aynı doğru üzerine, aynı doğru yaşaması için gönderiyor. Ve herkes hesap verecek. Sen beni veya ben seni eleştirdin, öyle bir şey yok. Doğru bir tane, yol bir tane ve Allah bunu gösteriyor.
Kalbi, vicdanı olan, e, doğruyu arayan herkes doğruyu bulabileceği kadar Allah yol gösteriyor bir kere. Hiç kimse bana doğru yol belli olmadı diyemez.
İnşallah.
Hayatın geniş dairesi diyor Bediüzzaman Hazretleri. Bütünüyle böyle internetin yaygın olduğu bir ortamda. Değil mi? Her şeyin çok genel, böyle sansürsüz yani her şeyin yayınlandığı bir ortamda, istediğim bilgiye saniyeler içerisinde ulaştığım bir ortamda bana doğru bilgi gelmedi kimse diyemez yani. İnşallah. O yüzden evet, o yüzden e varsa da e, sorumlu olmuyor ama e, büyük şehirlerde böyle göz göre göre e, inşallah doğruyu ben bilmiyorum demek e, hiç vicdani ve samimi bir hareket değil yani inşallah.
Zaten sorumlu olmuyor. Gelmeyen olursa sorumlu olmuyor.
Zaten böyle eleştiri yapanların da bir ülküsü, bir ideali olmuyor yani.
Evet.
Sorduğunda İslam dünya hakim olmasını istiyor musun? Öyle bir sorunu yok yani, bir derdi yok yani. İslam dünya hakim olsun, her yer güzellik, herkes Allah'ı ansın diye zaten istese birisi Allah'ı andığı zaman öfkeyle kabarmaz yani, bir eleştiri yapmaz. Sevinir, mutluluk duyar. Daha çok yaymaya çalışır, daha güzel tebliğ yapar değil mi? Daha çok sever onu Allah'ı andığı için. Ama onların öyle bir derdi yok yani, çünkü Kur'an'a uymadıkları için, Kur'an'ı bilmedikleri için mesela isteği yok o yönde bir şeyi.
İs- İsteği yok.
Mesela Müslüman ülkelerde katliamlar oluyor, ona karşı bir çabası yok. Yani orayı nasıl kurtaralım, oraya o, o zulmün bitmesi için ne yapabiliriz diye bir gayreti olmuyor. Kur'an'ı açıp Allah nasıl bir çözüm sunmuş diye bir araştırıp incelemiyor. Çünkü incelediğinde İslam birliğinin olduğunu görecek.
Evet.
İslam birliğinde nasıl oluyor? Sevgiyle, şefkatle değil mi? Herkesi kucaklayan, işte herkesi davet eden, hiçbir ayrılık yapmadan, dış görünüşüne bakmadan herkesi İslam'a davet eden bir sevgi, şefkat birliği olduğunu görür. E bunu yapmıyorlar, herkese öfke saçıyorlar, işte eleştiri yapıyorlar. İslam birliğini savunana bile eleştiri yapıyor yani. O hizmet yapana bile eleştiri yapması yani ne kadar yanlış bir yolda olduğunun göstergesi olmuş oluyor. Zaten kendi dinini de incelediğimizde görüyoruz ki işte kadına değer vermiyorlar, yarım olarak görüyorlar. İşte böyle değer vermeyince de kendilerini böyle bir pislik hayatı üzerine alınca da diğer insanlar da yani, yani Müslüman olmayanlar da Batı ülkesi de Batı medyası da onlara değer vermiyor. Katliamlar olduğu zaman sessiz kalabiliyorlar. Halbuki orada değil mi? Orada katliam olan bir tane Avrupalı güzel bir kız orada bir katliamın içerisinde olsa yer yerinden oynayan yani bütün Batı medyası, bütün medya oradaki kız için mesela günlerce sallar medyayı yani. Ama orada binlerce kişi, yüzlerce kişi şehit ediliyor. Hiç bir yani bir medyada göremiyoruz yani, çok kısa yolda bir gün belki bir haberlerde görebiliyoruz. Sonra hemen unutuluyor o konu. Çünkü neden? Oradaki insanlar bir kere kendisine değer vermiyor. Onlar kendine o pislik hayatı özendiği için, öyle bir kendilerini kabul ettirdikleri için onlar da kimse değer vermeyince böyle bir zulüm ortaya gelebiliyor. Halbuki Müslüman dünyanın en kaliteli, en temiz, en güzel giyinen insanı olmaya gayret göstermesi lazım ki bir örnek olacak değil mi? Müslüman dediğin örnek olması lazım inşallah. Çünkü cennette de hadislerle kıyasladığımızda en güzel kıyafetlerle işte müjdeliyor Allah bizi. Oradaki güzel kıyafetlerden, hadislerden okuyabiliyoruz. E, oradaki nimetleri de bu dünyada yaşatmalıyız. Yani Müslüman dediğin bu dünyayı cennete çevirmeye çalışan insandır. Yani etrafını, kendisini o cennet ortamını oluşturmaya çalışan insandır.
Ama müşrik sistemine bakıyoruz, tam aksini yapmaya çalışıyor. Cehennem sistemini ortaya getirmeye çalışıyor. Yani çok önemli bir farktır yani müminle müşriğin farkı. Birisi cenneti yaşamaya çalışır, diğeri cehenneme getirmeye çalışır dünyaya. Hep kan ister, işte hep zulüm olsun. İşte cehennemdeki o kötü şeyler ne varsa bu dünyaya getirmek ister. Şeytanın bir hilesiyle bir de onu İslam din adına ortaya koymaya çalışır.